Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Sıradaki burcumuz Aslan Burcu. Evet, Aslan Burcu'na başlamadan önce bütün aslanları buraya bekliyorum. Odaklanın diyorum, enerjinizi verin bana. Ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Evde kalın, mutlu kalın diyorum ve falıma başlıyorum. Evet aslanlar. O aslan burçlarında hiçbir sıkıntı, hiçbir karışıklık yok. Aslan burcu Mayıs ayına çok kararlı giriyor gerçekten. İrili ufaklı, bakın burada iki tane balık sarmış aslan burçlarını. Çok büyük kısmetleri var. Yıldızları parlıyor, havai fişekler patlatıyorlar. Gönüllerini heyecanlandıracak olaylar yaşayacaklar Mayıs ayında. Çok mutlu olacaklar. Bakın ağaçları, böyle çam ağaçları uzamış buradan. Bu da köklü değişimler yaşayacaklarını ve aileleriyle çok mutlu bir hayata geçiş yapacaklarını gösteriyor. Tertemiz bir balık var, öyle görüyorum. Bakın burada sevgili olan aslanlar var. 3 vakte kadar sevgilileriyle evlenmek isteyecek aslanlar görüyorum burada. Harikalar ve kararlarını vermişler. Belki de artık evlilik kararıyla dikilecekler sevgililerinin karşılarına. Aslan burcu zaten sevmeyi, sevilmeyi bilen bir burç ve sevdiklerini korumayı, kollamayı da seven bir burç Aslan burcu. Güzel bir burç ve güçlü bir burç diyorum. O yüzden de bakın burada ayı gibi bir ayısı çıkmış. Sevdiklerinden bekledikleri SMS'ler varsa o SMS'leri de alacaklar diye görüyorum. Kalpleri ne kadar temiz aslan burçlarının. Bakın burada dolu bir kalpleri var. Şu deniz atı kısmetleri hoplayıp zıplayıp gelecek onlara. Bekarlar varsa kısmet bulacaklar diye görüyorum. İşle ilgili niyetleri olanlar varsa da bakın kağıtları ellerine gelmiş. Belki yeni iş başvuruları kabul edilecek. İşlerini toparlayacaklar ve kavga eden aslan burçları varsa bakın bir kavgadan dolayı bir araya gelmişler, toplanmışlar ama uzlaşmayı sağlıyorlar. Öyle görüyorum. Gerçekten aslan burçları Mayıs ayında çok büyük mutluluk, heyecan dolu dakikalar bekliyor. Kalpleri çok temiz, çok şanslı bir burç aslan burçları. Bakar mısınız? Sevinç gözyaşıyla geçiyor. Hiçbir dertleri kalmıyor. En dertsiz aslan burçları diye görüyorum Mayıs ayında. Yunus balıkları var, kısmetleri var, çok güzel. Yalnız sevdiklerini düşünüyorlar. Bakın yüz çıkmış. Biraz vicdan muhasebesi yapıyorlar. Görüşemedikleri için belki özlüyorlar da. Sevdiklerine kavuşma görünüyor aslan burçları. Ve balık kısmet var. Özellikle erkek aslan burçlarına da iş konusunda kısmet var. Belki sevdiklerine de konuşacaklar. Öyle görünüyor. Çok güzel haber alanlar, paket alanlar var burada. Sevinç gözyaşları. Bakın balıkları da tepelerinde, yolları da çok açık. Yollarla ilgili düşünceleri olanlar var. Gayet mutlu aslan burçları. Sağlık, sıhhat içinde üzüntülerini atarak yaşayacaklar.
Evet, gerçekten de aslan burçları maddi açıdan teklifleri var. Aslan burçlarının iki vakit içerisinde aşka kavuşacak bekar aslan burçları varsa da iki vakte kadar aşka kavuşacaklar. Ve bayan aslan burçları da üzgünler. Çok üzüntüleri var bir olaydan dolayı, o üzüntülerini atmaya başlayacaklar diye görüyorum. Evet, gerçekten de partnerlerini özlüyorlar. Boş bekar aslan bayanları varsa, kızlarımız varsa, bekar aslan kızları, aslan burcu kızlarımız, onlara da maddi durumu iyi partnerler görüyorum. Öyle biriyle tanışıp mutlu olacaklar. Partnerleri onlara bayağı maddi açıdan kısmet ve teklifle gelecek partnerleri. Boş olanların da kalbi dolacak diyorum. Evlilerin de maddi açıdan da bir para girişleri olacak. Nişanlı sözlü olanlar varsa ilişkilerini de evliliğe taşıyacaklar. İki vakte kadar bu insanla tanışabilirsiniz diyorum. Mutluluk sizin diyorum. Kalbiniz hop edecek aslan burçları. Hem erkekler hem kızlar diyorum. Ve falımı kapatmadan önce size mutluluk, saadet diliyorum. Neşe kalbinize dolsun, mutluluk gönlünüzde olsun, güzellikler sizi bulsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.